4 Ağustos 2025. Yine sıcak bir kemer günü ve ben yine yayla yollarında. Az önce LGS sonuçları açıklandı. Buradan tüm öğrencilerim umarım güzel yerlere, istedikleri yerlere yerleşmişlerdir. Bu vesileyle tüm öğrencilerime de buradan selam yollayayım. Yine sıcak bir kemer günü ve ben yine yayla yollarında. Bugün spontane bir tur olacak. Kesme Boğazı'ndan yine yukarı çıkacağım. Kafamda kaba taslak bir rota var. Yani Hisarçandır üzerinden gitmeyi düşünüyorum ama fikrim değişmezse o rotayı uygulayacağım. Kesme Boğazı'ndan yukarı Gedelme Yaylası, sonrasında Üçoluk, Üçoluk'tan sonra Hisarçandır, belki Hisarçandır'dan sonra birkaç köy yoluna girerim falan. Böyle bir yaylalarda dolanayım. Yaklaşık yarım saat oldu yola çıkalı. Gedelme'den sonra Ovacık, Ovacık'tan sonra Üçoluk, Üçoluk'tan sonra bir karar vereceğim artık hangi tarafa gideceğimi. Ama şimdi öncelikle bir gölge yer bulup mola vermem lazım. Evet. Geldik yol ayrımına. Şimdi buradan sol tarafa Kumluca, Altınyaka, sağ tarafa Antalya Hisarçandır tarafı. Nereye gitsem acaba? Şöyle bakalım bir. Üçoluk'a da gidelim.
Vay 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 vay, manzaraya bak be. Ben bu yolu niye daha önce kullanmadım? Oo. Şu anda Antalya'nın neresinden? Batısından Sarısu Mahallesi'ne doğru iniş yapıyorum. Ama öyle bir manzara yok yani ya. Bir yola saptım. Merak da ediyordum. Daha önce arkadaşlar tavsiye etmişti. Yeşilçam Doğa Yürüyüş ve Bisiklet Yolu diye geçiyor. Şimdi orası daha önce hiç gelmemiştim. Nereye çıkacağını da bilmiyorum. Tabelasını gördüm. Sapmak istedim. Bakalım. Yukarılar serindi ya. Ben niye indim ki aşağıya? Aşağısı şu anda çok sıcak. Şu anda kaç? 33 derece. Ama hissedilen muhtemelen 40. Şu dağın sivriliğine bakar mısınız? Görünüyor mu bilmiyorum ama. Geldik bir turun daha sonuna. Kemer'den Gedelme, Ovacık, Üçoluk, Hisarçandır ve arada girdiğim güzel yol Yeşilçam yolundan devam eden rotam şu anda Sarısu'da sona erdi. Şimdi buradan ana yola bağlanıp Göynük istikametine doğru yol alacağım. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenir, abone olursanız da sevinirim. Sağlıkla kalın.